Basamıyorum. Var diye basamıyorum. Ready. Koş koş koş. En sağda Ferma Malis. Patla onu. Eko bir hazır. Dön vur. Bir daha
Aldım onu.
Buff'la oynuyorlar kanka.
Ece süper. Tek atan Ece biliyorum sıkıntı yok. Oynayamayacak birazdan. Next 10 kaldım. En sağda Pamela koş. En sağda Tokyo koşsana. Tokyo koş. Malis seri onu patlat bırakma. Bırakma. Des hazır attısın onu Z'den kapama.
Kür.
Sıkıntı yok. Tek at
ECZ,
Hemen ECS
onu.
ECZ,
Aldım
ECS ECS.
ECZ.
Oyna oyna.
tekini.
Bir daha hemen İban develi seri vur.
İvan.
Bırakma. İçinde hemen Ferman 3 tane var. Dön arkana. Seri vur. En son Eko hazır at beni kafasına dön vur.
Kür aldım.
10 kaldım hemen tur.
Ben kilitlendim.
Z oyna kafasına.
Kör. Postur bastım ben.
Birini tuttum bekle. En solda Ece 3 tane var. Malis patlat bir tur. En sağda Pamela koş. Pamela koş. Arkada DB'li seri vur. Ona vur. Tekne alması ve dön.
Deri buff'ta.
Asebe dön.
Ben kürümü aldım.
Dön. Sıkıntı yok dön. Bana döndürdü.
Devam et ona. Desi bende.
Devam
Bana çevirecek kanka,
Bırakma.
et, ölecek.
Hazır.
bana çevirecek.
At at.
Kürle başla.
Torla vurursun. Bırakma bırak. Koş koş koş.
Blink 1.
Rezledim Asebe kalk.
Tokyo'ya vursana geçerken.
Tamam devam edelim. İlk çekti prese vursun.
Tokyo'ya vur.
İlk çekti prese vur. Sıkıntı yok. Tekne aldım ben bir tur.
Kür aldım.
Tamam Pamelia.
Sıkıntı yok. En solda diğer torlu.
Destleri yok. Tora dikkat.
Yere vurma.
Bile bile bir torlu bile torlu bile torlu. On kaldım ben bir tur. Kes. Gürkan hazır.
Evet.
Devil atla vur.
Şimdi.
Bile. Tek yiyecek hadi.
Kör. Varıyorları kör.
Süper. Yaklaş. Desi bak. Desi bana tut.
Biri kray
Onu
Desi bana tut. Desi
atabilir mi?
Kıraya attım kanka oyna.
bana tut. Torla vuruyorsun. Patlayacak. Patlayacak vur.
bendeler.
Tamam dön dön Tokyo'ya dön. Pamela vur. Pamela vur. Bırak tam Tokyo'ya bırakma. Elini düşür. Tekten alalım.
Ben ayağım
On kaldım. Ölme.
Kalkan dikkat.
Ölme.
Ya.
Destler bende hazır.
Tokyo en sola Malis'i.
At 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 at.
Bırakma tam bırakma. Rezleyemez. <coughs> Oğlum orada Eko'ya oturmayın. Takın kalkan adam zaten iç içe bekliyor. <laughs> Ne oldu lan?
Neye gülüyorsun lan?
Oğlum. <laughs> Hasibe sikim yedi diyor ki ah ayağım takıldı.
<laughs> Ne diyorsun orada? Sera dur Sera.
Doğru diyor oğlum. En azından ayağa takılmış.
<laughs>
Erdo sen bakma.
Erdo patladık Erdo.
Oğlum Erdo seni çağırıyorum. Neredesin lan? İpne hemen görüyorsun geliyorsun.
Başlayacaklar. Hazırlar.
Tamam hadi go go. Oğlum Batu olsana. En sağda ustamızı takasın 3 tane var. Sere vur. Bir daha hemen içinde ustamızı patlat patlat ustamızı bırakma. Arkanı dön hemen İvan 3 tane var. Sere gel kafama gel. Bir daha hemen Nexus süperli.
aldım onu.
Nexus'u bırakma. Ferman da lebele Eko gelebilir. 10 kaldım. Kür sıkıştır. En sağdan gelen kit yedim lan. Nexus'u vursan içimde. Amına kit üzerine scrim yedim lan.
Kürünü aldım.
Hazır atlesin içimdeki Ferman. Tokyo debele. Eko hazır vur vur Eko vur kafamı tur.
Kür aldım.
Destleri yok.
En sağda lavada Pamela tek at hemen. Botuya tek at bir. Sıkıntı yok, kes onu.
Tekini aldım.
Bırakma onu, bırakma. Ya şimdi hemen Malis Ecez'i patlat.
10 aldım.
Tek onu. 10 kaldım ben bir tur.
Kürdeyim.
Bir daha hemen uslamaz. Seri vur. Onu bırak Ivan.
Tekini aldım.
Ecez hazır patlat hemen. Ortada Tokyo en solda iki tane vur ona. En sağda Pamela hazır. Kürden sonra gitti Ebele. Ananı sikim Malis attım. Vur vur vur. Asibe'ye de sat.
Cesim ben de hazır.
Tamam yaptır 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 yaptır.
At bana, at bana, at.
Yaptır, sıkıntı yok.
10'unu aldım.
Bırakma bırakma bırakma. Hemen içine Pamela dön sen. Pamela'ya dön hemen. Pamela'ya dön, bırakma.
Birli olan en sağda.
Bırak bırakma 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 bırakma.
Çok uzak.
Sıkıntı yok. En son Eko hazır. Dön vur, destleri yok. On kaldım ben bir tur. Patlat lan ilk. Dön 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 dön, sıkıntı yok.
Ben kürümü aldım.
Tekne alması bir durum. Des hazır at Tokyo Malis'te.
Tamam vur
Toplu aldım.
Tokyo'ya tek at hemen. Bir daha senin için usanmaz Devele.
Kürünü aldım.
Dön hemen ustanmaza. Eko hazır. Vur kafama.
10'unu aldım.
Ananı sikim. Tor üstte var ya. X'den vursan Z.
Z, Ferman, Nexus.
X'den vur kafana. Z'den vur kaçma.
Bana des attıracak.
Eceze Malisi. Eceze Malisi.
Bana des attıracak.
Eceze Malisi sıkıntı yok.
10 aldım.
En sağdaki pres hazır. Tokyo iki tane vur Gürkan koş.
İvan.
Sabunu açtım. Gürkan hazır. İlk çekti pres. Malisi bile. Bile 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 vur. En sol hemen Pamela dön Malis'te. Seri dön. Nasıl ölmüyorum. Pamela'yı patlatsana patlat.
Aldım onunu.
Pamela çekti hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bırakma.
Tora dikkat.
Eko hazır.
Kür.
Dön vur. Kürü yok hadi on kaldım ben bir tur.
10 aldım.
X'den kafana hemen Nexus Malis seri oyna. Onu bırak ev hazır. Ecez hazır. Arkanda 100 saniye var. Patlat onu. Gürkan hazır.
Yok yok, çıktım çıktım.
Koş Billy Billy. Hepiniz koş. 5'e 5 koş. Koş koş Billy süper. Git elavada anlamayacak ölüşünü git. Seri vur.
Ya
Bana des hazır. Yakup at vur.
10'unu aldım.
Yakup at vur. Yakup at vur.
Kürünü aldım.
Çok iyisin Yakup.
Krimle başla.
10 aldım.
Destler des, dikkat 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 dikkat.
On kalın potaç ölme. Ölme.
10
Tam sıkıntı yok. Hasibe dön. Tekten aldım. Hasibe durma. Savaşma yaptır. Durma durma. Ortadaki perisi yakındakine vursana bir de. Ecez hazır. Dön tek at şuna.
Pamelia.
Des hazır. At desine Eko hazır. Vur kafama.
Kürünü aldım. 10 aldım.
X'den vur kafama. X'den Mehmet tek at.
Gör.
Kaç kere kör atıyor amına koyayım ya. Demin de atmadı mı?
Pamelia'ya vursana.
En sağda hemen Billy hazır.
Beni gör.
5'e 5 hazır. Dön vur.
Kesiyorduk lan Malkoç. Ha lan.
Uzak biraz ama.
Aldım.
Tek yiyecek. Tek tek anlamayacak.
Ölecek ölecek lan, kürü gelmedi onun.
Tokyo Tokyo içinde Tokyo. Torlama Tokyo erit. Tokyo'yu da kes.
Aldım onunu.
Öldü öldü.
Dön Billy Billy dön.
EZD ya la.
Dön.
Aldım onunu.
Sekeres hazır. Sekeres at kes onu. Sekeres at kes onu. En son hemen Pamela iki tane vur. Sahne Eko hazır.
Tor.
Tam koş Mage 5'e 5 koşsana tepeden Billy hazır. Scream. Aynı anda vur Malis'te. Hasibe dön durma.
Bendeler.
Tekniği son alacağım. Dön hemen dön içine dön dön Tokyo dön.
Öldü.
Savaşın bir tur dön Tokyo'ya. Torla vuruyorsun. Vur. Çıkma içinden tutarım ben.
En sağdan geliyor.
Çıkma çıkma. Çıkma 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 tutacağım ben. Çıkma ayıbı. Malis vur.
Düştü düştü.
10 aldım.
Tamam lan vurmayın daha durun. Öldü adam.
Bunlar önce bas.
Gittiler kanka, dönme bak.
Tamam gel gidelim.
Link
Çekersin kanka.
Arkana bak, sol Monu tarafına bak.
sağ bende.
Monu'ya yakın bir.
Beyler şu şeyleri kesin
Monu'ya
Evet hazır.
ya.
hazır. Atla vur.
Ben kesiyorum.
Tamam sen kes, biz bunları keseriz.
Dön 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 dön.
Oğuz Show.
NPC'leri kes. Dön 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 gel gel gel. Şşş. Gel gel gel. Niye kimse kesmiyor oğlum? Drop atmıyor mu? Koş. Aybo tekne. Aybo koş. Magilere koş. On kaldım. Gürkan'a desat oyna zeden.
Onu aldım.
Toru uzattım. Hangisine yetişirse artık.
Bir tane daha kaldı lan sağda.
Kes lan sen. Sen niye atlıyorsun oğlum?
Respectmiş. Pardon beyler. Görevimi unuttum.
Sen de vur vur vur.
Bakın beyler.
Boşa flash bastık amına koyayım. Hiçbir şey atmadım.
Bakın beyler.
Gel gel gel.
Hadi ya gidelim uyuyak.
<laughs>
Nereye ya?
Bir anda F4 mü?
Oğuz.
Sağ önüne.
Geldi.
Aldım körümü. Atlesin ileri eko hazır.
Kürdeyim.
Vur. Tut birini vur.
Kilitlendi amına.
Körüm ama tuttum
On kaldım bir.
Atamadım lan.
birisini.
Devam et. Şimdi aldım.
Süperliyim.
Amına koyayım. Tekneni aldım, sonra almadım. Lorex'i aldım. Devam et, çıkma.
Onu aldım.
Vuruyorlar, Nova geldi.
10 kam yok.
Kör.
Patla Z'den, patla Z'den, patla lan.
Benim de yok.
10 kalacağım. Patla lan. En saniye Eko hazır. Oğuz'a desat vur. Allah Allah. Dön bana dön.
Yakup çeker misin?
Sağ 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 vurdu.
Yat yat Glory Glory Glory.
Evet Lorex'e desat oyna Z'den. At at at.
Abi gene körüm.
<laughs> At oyna.
Onu aldım.
Al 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 al. Erit Z'den erit.
Beyler siz Nihat patlayınca ne yapıyorsunuz?
Patladıyınca ben <laughs> şey yapıyorum. Daha klavyeyi bırakıyorum, daha sertmeye başlıyorum.
<laughs> 10 kaldı. Eko arkana Eko hazır. Vur sana. Anasını sikeyim, elim düştü, 10 kaldı.
Kür.
Oyna Z'den.
Aldım.
Bile tek hemen.
Ya Gürkan.
Nexus'u kes. Oğlum patlayını almıyorsunuz amına.
Ben de aynısını yapayım onda.
<laughs> Allah Allah.
Dön bana dön bana.
Sola bir link hazır.
Bu şey gibi değil mi ya kanka?
Atla oyna Z'den, atla oyna Z'den. Atla atla. Yetişmeyecek,
Belki aldım onu.
Nereye lan?
yetişmeyecek, atlama. Yakup Yakup. Amına koyayım ben nereye diyor adam. Bu nasıl atlasın oraya? Aha NPC'ler. Provoke provoke.
Sağ sol sağ sol sağ sol.
O lan provoke ne siktir et.
Fenrir Fenrir.
Oh, Warp Premium'la vurdum hepsine.
Allah seni kahretmesin çocuk.
Şu an zaten pingim var benim ya.
Sola bir anda hazır.
Evet.
Bekle lan dur.
Kaçtılar. Sağ bir anda
Onu da mı
Arkan arkan arkan
hazır.
ben açayım?
arkan arkan hazır.
Evet.
Atla oyna.
Patla.
Şimdi tam buraya hazır. Bak bekliyorum ya. Yılanladım.
Patla. <laughs> Yakup patla.
Hatta hazır.
<laughs>
Destek bende.
Bir dakika bir dakika, pingim
Geri kal.
Artes bas kafana hazır.
var dur.
Aldım onu.
İşte bu.
Fena patladım buraya.
Biz torlu vurunca böyle ölmüyor lan.
<laughs> Patladı mı patla.
<laughs>
Nihat tor atınca böyle ölmüyorlar kanka.
Evet.
<laughs> Nihat AFK.